Sor kalbine. Var'mıydım içinde? Anmış mıydı adımı dilin? Bir duada bulundu mu? Bir sözün. Hiç düşledi mi hayalimde gözün? Yokluğumla acıdı mı için? Varlığımda gülümsedi mi yüzün? Ah etti mi hiç? Yok etmedinse, aklına fikrine gelmedimse, göğümü karartacağım. Senin için açan çiçeklerimin canına okuyacağım. Canına okuyacağım. Sana çıkan yollarıma barikatlar kuracağım. Yüreğimin mezar taşını yazacağım. Sevme, tanığım olma sen. Sevme suçlusu olsam da yanmaya razıyım ben. Yanmaya razıyım ben. Biliyor musun? Artık gönlümde bir yabancısın. Hiç tanımadım farz et, hiç bilmediğimsin. Unut ne varsa yaşadım dediğin. Her şeyi sevdiğimi sevdim sanıp seviyorum dediğini. Can deyip yüreğine sardığını, gecelerde uykusuz kaldığını, içinde yara gibi durduğumu, üç noktanın ne olduğunu, yüreğimin bir yüreğe ihtiyacı olduğunu, unut sana vurulduğumu, unut. Adına yazdığım ne varsa şiir diye, unut ne varsa geçmişte. Artık bir yabancısın bu yürekte. Artık bir yabancısın bu yürekte. Bu yürekte.
Şiir Hilal Avunyalı. Yorum Nursevil Aydoğmuş.